İyi akşamlar sevgili takipçilerim, iyi akşamlar. Sevoş'unuz gündemi takip ediyor. Hayatım gün geçmiyor ki bir şey olmasın. Çok enteresan, <laughs> gerçekten çok enteresan. Ee, ve enteresan haberlerle yine sizlerleyim. Ee, magazine değişik bir açıdan bakan Sevoş'unuz. Ee, İrem Derici ile başlıyorum. İrem Derici, Kurtuluş Kuş, biliyorsunuz Rastgele diye düet yapmışlardı bir şarkıya. Ve şarkıda tutmuştu. Bunun üzerine e, Rastgele Pavyonu diye e, çok yakında diye e, storiesinden paylaşımlarda bulunuyor İrem Derici. İrem Derici pavyon patronu oluyor arkadaşlar. Matrak kadın e, pavyon temalı şeyler paylaşıyor. E, acaba yeni bir şarkı projesi için klip çalışması mı yoksa gerçekten e, pavyon mu açıyor <laughs> emin olamadım. E, pavyon da öyle kolay bir iş değil anacığım. Bakın hırlısı var, hırsızı var. Görüyorsunuz gencecik bir adamı e, bardakla bir istek şarkı için öldürdüler. Ya sen işini yap e, şey İrem, hiç sana patronluk matronluk o işlere kalkışma, o işler riskli. Onun da işini bilen erbapları yapsın. Ee, başını iş alma, ağrısız başını ağrıtma. Çok zıplayanların da başına neler geliyor görüyorsunuz. Ee, ama ben İrem Derici'yi seviyorum. Son derece eğlenceli, matrak olduğu gibi bir kadın yani. O natürel, doğal halini seviyorum. Ee, bakalım altından nasıl bir şey çıkacak bu rastgele pavyonun. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce Merve Boluğur evlendi. Düğüne de gelenlere, <laughs> ay çok çingen gördüm bunları. Merve Boluğur, Mert Aydın çifti düğünlerine eli boş gelenleri affetmemişler. TikTok fenomeni Cellat'ın boynundaki altın zinciri çıkarıp almışlar zorla çocuğu. <laughs> Ay elim boş geldim diyerekten zincirini boynundan çıkarıyorlardı. O da on yıldır kullandığım değerli bir takı demiş. Belki mizansen olsun diye yapmışlardır. İçeride geri verirler herhalde canım. O kadar da değildir herhalde. Boynuna dalıp da birinin e, zincirini alacaklar falan. Çok enteresan, ilginç geldi arkadaşlar. E, biliyorsunuz Selin Ciğerci de e, yeni sevgilisiyle el ele katılmıştı. Sevgilim değil falan demiş. Ona dair habere geçmeden önce birkaç yine böyle enteresan e, ilişkiler üzerine haberlerden bahsedeyim. Sonra uzun uzadıya Selin Ciğerci'yi işleyeceğiz. Çünkü e, enteresan gelişmeler var o cephede de. Evet arkadaşlar, böyle hani ikili ilişkilerden gidecek olursak biliyorsunuz böyle ünlü kadınlarla takılan bir Umut Evirgen'imiz var. Genelde hep böyle oyuncular, ünlü, e, magazinsel insanlarla takılmayı seven bir beyefendi. Bir de mekanı var, böyle ünlülerin gittiği, takıldığı bir mekanı var.
E, şu anda da kancayı Alina Boz'a takmış zannedersem. Alina Boz'u Instagram'dan e, takipleşmek için e, arkadaşlık falan göndermiş de kabul edilmemiş. Herhalde e, Alina Boz e, baktı ki sayfası kabarık, bunu istememiş zannedersem. Hatta birine daha yürümüş, o da istememiş. Bayağı bir inişte bu ara Umut Evirgen dedikten sonra Kerimcan Durmaz e, evlenince takipten çıktığı Mehmet Dinçerler'i tekrar takibe almış. Aa, acaba neden? Ee, ya ben orada bir şey olduğunu düşünmüyorum. Arkadaş olduklarını düşünüyorum ama onlarla da ilgili çok biliyorsunuz haberler yapıldı. Ama aklıma takılanlardan birisi çok enteresan. Herhalde hala Mehmet Dinçerler'in Hadise'de bir gönlü var, bir kırgınlıkları var ki e, doğruysa çok komiğime de gitti. Evdeki robot süpürgeyi falan istemiş, tepsiyi almış gitmiş. O kıldır, yündür daha Allah'ım ya Rabbim, bir erkek bunlarla uğraşır mı ayol? Evdeki süpürgeyle, tepsiyle. <laughs> Çok komiğime geldi. Baktığın zaman böyle snob bir adama benziyor ama yani düşünsene, sevgilinden ayrılıyorsun, gidiyorsun evden tepsi al- alıyorsun. Robotunu yüklenip götürüyorsun. Ay çok komik. Yani e, bu ikili ilişkilere gülüyorum ve o yüzden de ilişkilerden sakınıyorum. Çünkü e, partnerin seni rezil de eder, vezir de eder. Bakın şimdi birazdan Selin Ciğerci'de göreceksiniz. Yani çok enteresan ya, takıldığınız insanların da hayatımızda ne kadar önemli. İstem, istemediğimiz şeylerin içine de bizi düşürebiliyor, çekebiliyor arkadaşlar. Önceki videolarımda bahsetmiştim Bülent Ersoy hakkında, biliyorsunuz konserlerin bileti satılmayınca iptal oldu. Hatta Polat Yağcı ile arası açıldı. Canım cicim Polat Yağcı'ya övgüler yağdıran kadın niyeyse bir anda tepe taklak. Ben bu sürtüşmenin e, bugün de izledim. Söylemezsem olmaza çıktı. Yok işte elli yıllık sanat hayatımda e, hiçbir konserim işsizlikten iptal olmadığı gibi işte daha on gün vardı falan gibisinden kendini savunmaya kalktı ama kendini savunurken de bir yandan Ajda'ya giydirdi. Yok işte Ajda'nın Almanya'da üç tane konseri iptal oldu da sanki senin üstüne vazife. Sana ne? Sen kendi sorununla ilgili konuş. Ondan sonra yok işte elbisesini nasıl buldunuz diyor da yok işte iki tane üst üste çorap giyiyor da babam da giyse güzel olur da bir solistin bir soliste böyle konuş, sonra da yok işte yeri dolduramaz. Yani bu nasıl biliyor musun? Önce canım, cicim, okşayıp sonra da alttan alttan hani böyle hiç sevmediğim bir insan tipidir. Yüzüne güler böyle sahteden. Ay ne tatlısın, ne hoşsun, ne iyisin deyip de arkandan da foyalarını dökenler vardır. Böyle enteresan arkadaşlar vardır. Yok işte iki tane çorap giyiyor da bacağı rahatsız da o yüzden e, e, çizme giyiyor da falan. Bunlar söylenir mi ya? Yani akıl tutulması yaşıyor, yaşıyorum gerçekten. Bunları bize star diye yutturdular ha.
Ya bir, bir star böyle konuşur mu ya? Sen kendi bağlamında sen bir başkasına referans niye gösteriyorsun? Kalkıyorsun da Ajda Pekkan üzerine. Demek ki bu Ajda Pekkan'ı dişine kestirmiş, kendine de kompleks edinmiş. Aynı modacıya gitmeler, ne bileyim işte onunla bir yarış içerisinde. Bence bu kavganın içerisinde Ajda'ya olan bir hasetliği, kıskançlığı da olabilir. Polat Yağcı ile işte istekleri, mistekleri. Ama konseri gerçekten satılmamış arkadaşlar biletleri. Hiç kendine bakıp da benim eksiğim nedir diye düşünmüyor. Bir de o süslü, diskosyonlu, miskosyonlu yazının ardından söylemezsem olmaz da pot mu kırdı diyeyim, bunca yıllık, elli yıllık sahne hayatım var diye bir insan böyle konuşur mu? Hatta Sacit Aslan da bunu e, kaleme almış, güzel de bir yazı yazmış. E, diyor ki arkadaşlar, işte ben öyle e, yüz, iki yüz, üç yüzlük biletli yerlerde değil, havyar yenen masalarda şarkı söyledim falan. Ya Allah'ın sonradan görmesi. Sen de bir bankacının çocuğusun. Duyan da zannedersin ki bunlar geçmişini hemen unutuyor. Saraydan maraydan geldi zannedersin. Saraydan bile gelse zaten o görgüde olsa böyle konuşmaz. Bedduayı kusura bakma, havyar yiyen masalardakiler dinlemiyordu. Seni Bülent Ersoy yapan halka böyle bir kelime kullanman senin o ismin ne kadar hak etmediğini, ne kadar zorlama bir isim olduğunu gösterir. Yat kalk Fahrettin Aslan'a dua et. Sen bu görgüsüzlüğünle, bu insanlara tepeden bakma, bu, bu kadar egonla senden bir bok olmazmış. Ama yat kalk Sacet, Saadettin Aslan'a dua et. yetmişlerde, seksenlerde seni Zeki Müren'in e, boşluğunda değerlendirmiş, parlatmış, bir yerlere getirmiş. Ve sen o günlerde o söylediğin acılı arabeskli şarkılarla milyon milyon sattığın albümleri, o albümleri işte o beğenmediğin yüz liralık, iki yüz liralık biletli yerleri beğenmiyorsun yani güya aklınca dolduramayınca bok atıyorsun. İşte oraları e, o halk doldurdu. O halk senin C D'lerini, kasetlerini aldı. Sen onlara bu şekilde mi teşekkür ediyorsun? Ben havyar yenilen masalara şarkı söylüyorum. E zaten öyle bir azınlığın şarkıcısı olabilirsin. Onlar da seni şarlatan görürler. Ancak sen onlara işte drag queenlik yapabilirsin ya da işte onlar affedersin bir eşcinsel görmek istiyorlardır, bir transseksüel görmek istiyorlardır. Çünkü şarkı söylemiyorsun on yıldır. Bir şeyin yok yani, bir üretim, bir verin yok. Bir de kalkıyorsun Ajda Pekkan'a laf ediyorsun. Ya Ajda Pekkan sana on kalem fark atmış. Bak iki tane konser veriyor, çaka çaka da doldurdu Kuruçeşme'yi. Seninki de iptal oldu. Yok on gün vardı da bilmem ne vardı da. Ya e, Ebru Gündeş o kendisinin de çıktı Günay'da daha logosu konur konmaz bir hafta içinde kapanıyor şeylerin. Yer bulamıyorsun. Yani düşünebiliyor musun? Kadın iki ay öncesinden Satışa çıkıldığı masaları satılıyor. Yani kendisi de çok iyi biliyor bir takım şeylerin farkında ama öyle süslü laflarla ona buna bok atarak işte yok o da işte Almanya'da iptal oldu diyerek işte ayağına, bacağına, kıçına, ya sen niye böyle bir şey yaparsın koskoca kadın, anlamış değilim ama satılmadı kardeşim biletlerin. Niye satılmadığı konusunda sana bir tüyo vereyim. Çünkü özensizsin. Kıyafetine, tırnağına, takına gösterdiğin önemi sahnene göstermiyorsun. Kadının bacağına bok atıyorsun. En azından senin gibi oturarak sahne, bütün sahneyi oturarak tamamlamıyor. Kadın kütür kütür üç tane kıyafet değiştirdi ve şakır şakır dans etti. Sacit Aslan da söylemiş, sen eski gazinocuların döneminde olsan öyle e, şimdi diyor üç saat sahnede kalıyorlar, kırk beş dakika belki ya şarkı söylüyor ya söylemiyor diyor. O zaman diyor on iki çeyrek geçe sahneye çıkarlardı, bir buçukta bırakırlardı. En fazla üç dakika konuşabilirlerdi. Ee, sen öyle o zamanki gazinocular öyle diyor şey şadırvan gibi kurdurup da oturabilir miydin? O dönemdeki gibilerde olsa şimdi böyle koltuk moltuk koydurup masa attırabilir miydin sahneye acaba? Onları yapacak patron bulabilir miydin demiş. Yani millet zeytin ekmek e, zeytin ekmek bulamazken sen kalkıp havyar yenilen masalarda oku. Azınlık bir kitlenin şarkıcısısın bundan sonra. Halkın şarkıcısı olmadın, halktan koptun o kadar belli ki. Zaten Sacit Aslan da bunları dile getirmiş. Eskiyi biliriz işte ee, bu şekilde konuşmalarının kendini de bitireceksin diyerekten zaten bitti de. Bitti okey'e dönüyor. Eli bitti okey'e dönüyor aslında. Ama e, keşke adını e, Bülent Ersoy adına yakışır davransan, Bülent Ersoy adına yakışır konuşsan. elli yıllık sahne tecrüben var diyorsun. Kalkıp da bir televizyon ekranında işin bozuldu diye yok ben işte yüz lira e, olsaydı çıkacaktın o yüz liralık iki yüz liralık yerde de olsaydı. Dolduramayınca mı öyle oldu? yüz liralık iki orayı küçümsüyor yani. Sen seni din, ola, e, ekonomik imkanları düşük olan insanlar seni dinleyemez mi yani? Onu mu demek istiyorsun? Yani işte ya işte zannediyor ki kaliteyi e, şeyle ölçüyor. Demek ki havyarla mı ölçüyorsun? Sana göre kalite, klasman, havyar yenmesi mi masada? Yani bu kadar şirazesinden çıkmış, ne oldum delisi olmuş, kendini kaybetmiş bir figür var karşımızda. Battıkça batıyor. Söylemezsem olmazdakiler de bildiğin aynı e, Adnan Oktar'ın kedicikleri gibi. <laughs> Ne kadar tatlısınız. <laughs> Ne kadar güzelsiniz. <laughs> Çok hoşsunuz. Ay sahtekarlar. Yani o kadar bariz ki ya orada Ajda'ya bok ediyor. Sen o kadar hayransın. Seren iki laf etsene olur mu öyle şey desene. Yani siz büyük iki starsınız. Yok biletli onun işte Almanya'da güya biletleri satılmamış da yok onun işte bacağı şöyleymiş de Ay yani inanamıyorum ya. Trajikomik bu şekilde konuşan bir kadın. Yani e, akıl alır gibi değil. E, madem e, öyleyse çıkarsın. Polat Yağcı ile aranda ne geçtiyse gerçekten çatır çatır işte söyleyemiyorsun. Kaç kere sordular, oraya cevap yok. Ancak çalının kenarından dolaşıp Ajda'yı konuşursun, onu konuşursun, bunu konuşursun. Onun bacağına laf edersin, bunun bilmem neyine laf edersin. Ama ana meselede program niye iptal oldu net bir cevap veremezsin. Yok aramızda sürtüştük. Ya senin kocan değil bu. Senin menajerin bu. Sen bununla, <laughs> senin bu senin sevgilin erkek arkadaşın da değil. Sen bununla ancak iş konusunda sürtüşebilirsin. O da bariz bir şekilde belli. Kıskançlığın, e, işindeki başarısızlığın. Yani adam yoksa sana kişisel şahsi bir husumeti olamaz Polat Yağcı'nın diye düşünüyorum. Allah'tan bu adamlar konuşmuyor. Bu adamlar bir konuşsa, bunların foyalarını bir dökseler var ya, bunlar sokağa da çıkamazlar. İşte bazen işte böyle e, eskilerden Sacit Aslan gibi e, zamanında çalıştığı insanlar çıkıyor, bunlara bir ayar çekiyor yani. Aslında güzel bir ayar çekiyor ama e, ben topluma da kabahat buluyorum ya. Ben bu kelimeyi duyduktan sonra bir daha alemi cihan olsa gidip bu kadını dinlemem ya. Ne demek yani yüz, iki yüz aşağılı yüz, iki yüz, üç yüz liralık biletli yerlerde çıkmıyorum. Çıkamıyorsun anacığım işte. İşte oraya gençler geliyor. O gençler seni dinlemek istemiyor. Çünkü bir verin yok. Bir emeğin yok. Kaç senedir şarkı yapmıyorsun. Aynı şarkıları söylüyorsun. Aynı konsept. Aynı. Yani niye ben gideyim de Bülent Ersoy'u elli kere dinleyeyim? O havyar yiyenler de dinlemez, emin ol. Öyle yüz iki yüz kişilik e, sağda soldaki gazino tarzı yerlerde çıkarsın işte. Ama böyle büyük halk konserleri, böyle işte devasa salonlar işte yemiyor artık seni. Ya bu işi zirvede adam gibi bıraksaydın ya da böyle kendini konuşturtmasaydın, böyle aptal saptal konuşmasaydın. Ay ben sana bir şey, on gömlek fark atar Ajda buna. on gömlek. Ajda kim, sen kim? Kurban ol Ajda, iş değil mi? Hayvansever. Yani duyarlı, toplumsal konularda bir duruşu var. Kendinde, kendisinden başka kimseye faydası olmamış. Yemiş, içmiş, takmış, takıştırmış, hava atmış. Başka bir ya yaptığı bu. Ya o kadar yani. Benim gözümde Bülent Ersoy odur. Yazık ki zamanında biz bunu dinlemişiz, sevmişiz, değer vermişiz. İnanamıyorum ya. Yani işte ne mal oldukları, bunları bir strateji, bir uzman arkalarında yöneten biri olmayınca görünüyor işte ne oldukları çıkıyor. Cehaletleri ya da e, kültürsüzlükleri ortaya çıkıveriyor arkadaşlar. Hemen dedikten sonra yeni bir polemiğe geçiyoruz. Bu e, yine böyle enteresan geliyor bana. Eski Ankara Belediye Başkanı Melih Gökçek ile çok enteresan Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eski doktoru ve eski milletvekili e, Turhan Çömez arasında bir tweet savaşı olmuş arkadaşlar. Birbirlerine bir atışmışlar. E, şöyle bir özetledikten sonra kendi fikirlerimi söyleyeceğim.
E, tartışmada kullanılan nişadır diye bir kelime. <laughs> Ama bakar mısınız seviyesizliğe? Birisi bir zamanlar belediye başkanlığı yapmış, birisi doktor ama seviyeyi görün şimdi. Ee, hemen konu nereden başlamış? Öncelikle onunla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye F on altı konusunda yeni şartlar e, getirmesi, getirilen şartların eleştirmiş tweetinde bu e, Turan Çömez. Şöyle demiş: A B D F on altılarla ilgili yeni şartlar Y P G, P Y D'ye karşı kullanamazsın. Yunan adaları işgal edilse dahil, işgal edilenler dahil üzerinden uçamazsın. Finlandiya ve Norveç'in NATO üyeliğini onay vermek zorundasın. Dünya lideri olmak böyle bir şey demek ki diye e, eski dostlar düşman olmuş herhalde Cumhurbaşkanı hakkında e, bu konularla ilgili böyle bir yorum yapmış. Buraya bir döneceğim. Ee, bunun üzerine de Melih Gökçek tweet atmış arkadaşlar. Demiş ki kınayak Çömez, ben sana nişadır göndereyim dene demiş. <laughs> Ay bu adam deli ayol. Ondan sonra o, Turan Çömez'in yanıt verdiği tweet de şöyle. E, sana sürdüğüm nişadırlar çok işe yaramış anlaşılan, iyi Melih. Ay ne demek yani iyi derken kız? Aa ne demek istemiş? Belki yeniden istiyorsun, seçime kadar sabret, çok alışkanlık yaptıysa daha erken müdahale edebilirim. İyi bir e, koloretal, e, bu koloretal demek de makat bölgesi ve kalın bağırsak e, cerrahı olduğumu biliyorsun, çekinme ara beni demiş. <laughs> O da ona öyle bir gönderme yapmış. Nişadır'da, nişadır sürmek de e, deli dana gibi gezinip duranlar için kullanılan bir tabirmiş. Hatta Nasrettin Hoca'nın da fıkrasında geçermiş. E, hoca eşeğinin koşması için kıçına nişadır sürer. Koşan eşeğe yetişe, <laughs> yetişemeyince bu sefer nişadırı kendi kıçına sürermiş. <laughs> Peşinden koşarmış. Öyle de bir esprili bir şeyler de var. Yani saçma sapan, e, buradaki önemli olan e, ne bileyim böyle bir doktorun, bir milletvekilliği yapmış birinin, eski belediye başkanının, bunlar sanki evinde tartışır gibi toplumun önünde Twitter'dan milyonların gördüğü, bakın bütün işte şeylere düşmüş. Google'da millet taratmış nişadır nedir <laughs> diyerekten. Milletin önünde böyle tartışmalara, böyle polemiklere neden girersiniz? Sonra bir parantez açmak istiyorum. Melih Gökçek'in yaptığını doğru bilmiyorum ama e, şuna da katılmıyorum. Turan Çömez'in de kalkıp böyle işte F on altılar üzerinden, ne bileyim e, Yunan gerginliği üzerinden, e, bir takım böyle milli meseleler üzerinden Cumhurbaşkanı'na laf etmesini de doğru bulmuyorum. Bunu bazen bizim, bakın ben AK Partili değilim, ben C H P'ye oy verdim. Açık açık da söylüyorum. Dünya görüşüme daha yakın olduklarını düşünüyorum. Ama e, milli meselelerde kalkıp bu hele de ne bileyim biraz daha muhalif gazeteciler, e, böyle ne bileyim bu İHA'larla ilgili küçümser maket muket diye açıklamaları, Yunanistan konusunda böyle bir ne olduğunu anlayamadığımız açıklamalar, milli duruş sergilemiyor olmaları sırf AK Parti'ye olan öfkelerinden bu konularda Milli meselelerde böyle açıklamalar, böyle konuşmalar yapmasını anlamak mümkün değil arkadaşlar. Bunu ben kendisine mesaj da yazdım daha önce. Birkaç tane, neyse ismini vermeyeyim şimdi. Çok da sevdiğim, takip ettiğim gazeteciler, ya siz kalkıyorsunuz İHA'ları bilmem Türkiye'nin askeri e, başarılarını, işte ne bileyim bir takım konulardaki e, meziyetlerini küçük görmek, hakir görmek, neredeyse Yunanistan kazansın diyecek duruma gelmişler. Bunları anlamak mümkün değil. Bu konulardan muhalefet yapmak, bu konularla e, ne bileyim e, AK Parti'yi yaralayacağız diye milli meselelerde milli duruş sergilemiyor olmalarına tahammül edemiyorum. Arkadaşlar bu artık siyaset değil, bu artık e, ne bileyim politika değil ya da beğenmediğiniz birisinin politikasını eleştirmek değil. Milli meselelerde milli bir duruş sergileyeceksiniz. İster AK Parti olsun, ister kim C H P olsun. E, bizim askerimiz, asker bizim, e, SİHA'da bizim, İHA'da bizim. O başarılara da sahip çıkacaksınız, onlarla da gururlanacaksınız. Başarılı bir şeyi de, yani iyi yapılanları da karalamamak lazım. Muhalefet edeceğiz diye. Ben zaten bu C H P'nin şimdi kalkıp da işte başörtüsünü işte meclise getireceğiz, kanun teklifi sunalım falan e, şeyini de saçma buluyorum. Ya kardeşim, muhalefet etmeyi başörtüsüne indirgeyecekseniz vay ki ne vay halimize ya. Yani e, bu ülkede bu kadar sıkıntı, sorun, problem varken başörtüsüne mi geldik tekrar yani? Çok enteresan buluyorum ya. Ya siz sorun mu bulamıyorsunuz bu koca ülkede? Toplumun daha önemli sorunları var başörtüsüne gelene kadar. Başörtüsü önemsiz diye söylemiyorum. Öyle bir sorun kalmadı artık yani. İnsanlar zaten hele samimi başını örtüp inancı gereği örtünenlere kimsenin bu ülkede bir şey dediği yok arkadaşlar. Yani o yüzden bu konulara dönüp dönüp böyle din üzerinden siyaset yapmak, milli meseleler üzerinden siyaset yapmak son derece yanlış, son derece de saçma. Ya olacak iş değil ya. Koca koca siyasiler, ya bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bir şeyler insanları etkiliyor. Çığırından çıktık. Hatta bir, bir, bir yerlerde gördüm. Son artık insan nesliyiz belki de yani. Bir elli yılı kalmadı diye düşünüyorum dünyanın. Çünkü sapıttılar iyice herkesten. Kimin ne dediği belli değil. Koca koca siyasilerin şu yaptığı, hele gazetecilerin, eğitimli, okumuş insanların gözüne perdeymiş. O kadar AK Parti düşmanları ki kendi askerine bile, kendi e, tankına, kendi yani alacak maket falan. Böyle söylenir mi ya? Böyle söylenir mi ya? Maket onlar ne ki işte küçümsemek bilmem ne ya. Ya inanamıyorum yani, akıl tutulması yaşıyorum. Yani bunu niye söylüyorum? Burada da bu adam kalkıp böyle milli meseleler konusunda, bu zaten AK Parti gitse, C H P de gelse bu milli meselelerde, bu işte ne bileyim e, adalar konusunda ya Amerika'nın F on altı vermemesini Tayyip Erdoğan'a bağlayamazsın ki yani. Bir takım askeri kararlar neticesinde belki de bu şekilde davranıyor olabilirler. Bunların öyle davranıyor olmasını AK Parti'ye mal edemeyiz ki. Başkası da gelse yapacak.
Milli meselelerde AK Partisi, C H P'si diye bir şey yok kardeşim. Bu sınırları muhafaza etmek için bizim askerimizin yapması gereken, alması gereken kararların arkasında hangi e, parti olursa olsun durmak zorunda. Ne yapacağız? Topraklarımızı mı vereceğiz yani? Ya da e, bir takım tavizler mi vereceğiz? Vermeyince demek ki adamlar da kalkıyor bir yerlerden seni sıkıştırmaya çalışıyor. Ben yani bu milli meselelerde e, hem gazetecilerin hem ne bileyim işte böyle eski milletvekillerinin böyle açıklamalarda bulunmalarını iyi niyetli bulmuyorum. Kötü niyetli açıklamalar. Belki bu kötü niyetli açıklamaya daha düzgün, haklıyken haksız durumuna düşüyor. Daha düzgün bir uslupla cevap verebilirdi e, Melih Gökçek. Bu yok işte nişadır, mişadır, yani avam, ucuz kelimeler kullanarak bu şekilde ne bileyim ben çok iğrenç buluyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsınız. Böyle de bir polemik oluşmuş. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Gelelim Selin Ciğerci konusuna. Selin Ciğerci eski, eski sevgilisi e, şoku yaşıyormuş. Eski sevgili derken şimdi yeni bulduğu erkek arkadaşının sevgilisi çıktı. Bir takım açıklamalarda bulundu. İşte bana borcu var, evlenecektik, evlilik iptal olunca bana borcunu ödemedi falandır, fişmandır. Ee, bir takım e, şeyler söyledi. Oğlanın işte durumunun çok iyi olmadığından falandır, fişmandır. Bahsettikten sonra herhalde tepkilerden sonra Selin Ciğerci de sadece elini tuttum falan gibi açıklamalar yaptı. Bak Selin Ciğerci'yi her seferinde savunmuş bir kadın olarak Selin Ciğerci de yanlış yolda. Ya kardeşim sen emin olmadan, iyice tanımadan ve bu kadar yeni ayrılmışken belki de artık işte beşer şaşarız insanız. Öbür tarafa bence nispet yapmak istedi. Oğlan başka bir kızla takılıyor. Bir de böyle bu kızın hakkında konuştu ya, bu bir bocaladı. Alelacele daha iyi tanımadan etmeden bir adamı aldı. Hemen alıp hop arkadaşının düğününe gitti. Hiç olacak iş değil. Yani hiç bence Selin'e yakışmadı. Ya kardeşim zaten adın çıkmış. Senin e, kırk kere düşünerek hareket etmen lazım. Bu oğlandan dolayı, yaşadıklarından dolayı. Yani eğer böyle devam edecek olursan o kazandığın sempati antipatiye döner. Onun için sen e, ne bileyim şimdi bu ayrımcılık yapmak istemiyorum. Böyle bir kelime kullanmak istemiyorum ama bir takım insanların yaptığını sen yapamazsın. Sen daha dikkatli, daha temkinli olmak zorundasın. Çünkü hah dedirtmemek için. Hah gördün mü diyecekler. Hah bak görüyor musun işte beklenileni yap. Yani senden beklenilen senin avamlaşman, ucuzlaşman, basitleşmen. Öylesin demiyorum. Senden bu bekleniyor. İşte böyle bu beklentiye cevap vermemek adına sen bu görüntüyü vermeyecektin. Ya işte şimdi kıvırmaya çalışıyorsun. Yok işte e, sevgilim değil falan. E, sevgilin olmayan biriyle niye el ele gidiyorsun bir düğüne? Yani emin olmadığın, yani birilerine nispet yapayım derken e, ne de ava giderken avlandın, rezil oldun. Yani böyle biriyle de zaten nispet yapılmaz yani.
Yanında da emanet duruyor. Sana hiç yakışmadı zaten. E, bu çocukla bir yakışıyordunuz niyeyse. Meç olmuştunuz. Böyle bir o görün, yani bazen aura mıdır, enerji midir? İki insan yan yana geldiğinde bir enerji oluşuyor. O enerji bazen güzel görünüyor, bazen kötü görünüyor. Ben görür görmez bu o kare hiç güzel, hiç şık bir kare değil demiştim. Tabii insanların kendi tercihleri, biz bilmiyoruz, dışarıdan gördüğümüz kadarıyla yorumluyoruz ama sen bu kadar hakkında spekülasyonlar yapılırken, bu kadar konuşulurken böyle kötü malzemeler vermemelisin diye düşünüyorum. Ben kendi kanaatimce yani bu, bu davranışın yanlış olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yine Beyaz Magazin'de konuşuldu. Yok kadını bağlattılar. Kadın işte e, aptal saptal da sorular soruyorlar. Ona da kızıyorum. İşte Selin Ciğerci olmayıp da başka bir gerçi ne bileyim normal bir kadın olsaydı tepkiniz ne olur? Bu nasıl saçma bir, <laughs> yani bu nasıl bir saçma soru yani? Ne mantıksız bir soru yani. Böyle saçma sapan sorular soruyorlar. Ee, Bilal Öz, Öz neydi? Öz, Bilal Özcan şey dedi. İşte e, servetini kaybetti. İşte bilmem şudur budur. E, bir takım şeyler söyledi. Bence e, Selin Ciğerci de bir bocalama geçiriyor. Bir ne bileyim akıl tutulması yaşıyor. Umarım silkinir, kendine gelir ve o ne, nasıl diyeyim, çizdiği mutasip çizgiyi bozmadan görüntüler verir. Sen o olanla tanıdığı insanlar. Ay, ay! Tek bir adamla görüntü verdiğin için insanlar sempati duydu. Ama böyle sen ondan ona ondan ona eline birilerini takıp gezersen o seviye bir anda düşer ve sana olan sempati de bir anda biter diye düşünüyorum. Umarım kendini toparlarsın. Evet arkadaşlar, sizin için seçtiğim konular bugün bu kadar. Ay elim bir çarptı. Umarım e, yayına kötü bir ses <laughs> gelmemiştir. Ee, seçtiğim konular bunlar da arkadaşlar. Kıymetli yorumlarınızı okumaya devam ediyorum. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Beni duygulandırıyorsunuz. Lütfen yorum yapmaya devam edin. Ee, abone olmayanlar abone olursa, bir de like'larsa Sevoş'unuz mutlu olur. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.